İstanbul Sultanbeyli, burası AK Parti'nin kalesi ve bugün burada kesintisiz bir Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı anketi yapacağız. Evet. Amca merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Bakalım insanlar Sultanbeyli'de rahatlıkla cevap verebiliyor mu? Merhaba gençler, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Eyvallah. Amca merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan, başka var mı?
Bilmiyoruz işte, biz de halka soruyoruz. Soralım hanımefendi. Hanımefendi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan. Erdoğan, yola devam.
Yola devam. Eyvallah, teşekkürler. Amca merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi hiçbirisi değil.
Bay Kemal.
Bay Kemal.
Tabii ki de Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Merhabalar hanımefendi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz. Abi size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Teşekkürler. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Hiçbirisi. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Değişmesi lazım diyorsunuz. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Teşekkürler. Kılıçdaroğlu. İkinci Kılıçdaroğlu geldi. Evet teyze merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. İki oy da buradan aldık. Devam ediyoruz. Sultanbeyli biliyorsunuz AK Parti'nin en büyük kalelerinden ve şu ana kadar neredeyse eşit. Sonucu hep beraber göreceğiz. Merhabalar. Anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan? Evet. Merhaba. Anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sence kim kapalıysa Erdoğan mı zannediyorsun?
Hayır, ben size soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
İki oy da buradan yazdık Kılıçdaroğlu. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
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 İki oy da buradan aldık. Devam edelim. Merhabalar. Sultanbeyli'de anket yapıyoruz. Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hayırlısı kim?
Hayırlısı işte. Evet, merhabalar. Evet, bakalım Sultanbeyli'de sonuç ne çıkacak? Beyefendi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
İki oy.
Erdoğan.
İki oy da Erdoğan'a buradan yazdık. Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Amca merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Merhaba dayı, sana soralım.
Efendim?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan, başka adam yok ya.
Başka adam yok diyorsun. Evet. Evet. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sizce?
Ben size soruyorum, ne bileyim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Var mı başka adam?
Bilmiyoruz, size soruyoruz. Evet, şöyle tekrar bir dönelim. Merhabalar. Sultanbeyli'de anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan.
Dostum merhabalar. Sultanbeyli'de anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Amca merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Evet amca dertli biraz galiba. Kes abi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu. Amca sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Amca kaçtı. Merhaba hanımefendi. Sultanbeyli'de anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan bir oy yazdı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'na bir oy yazdık. Devam edelim. Hanımefendi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu dedi.
Kılıçdaroğlu.
İkinci Kılıçdaroğlu geldi.
Kılıçdaroğlu.
Üç merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Amca merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Bir oy daha yazdık Erdoğan'a. Merhabalar.
Merhaba.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan tabii ya.
İki oy daha yazdık Erdoğan'a. Teyze Erdoğan mı?
Erdoğan.
Bir oy daha yazdık Erdoğan'a. Evet, Sultanbeyli'nin en hareketli meydanlarından birindeyiz. İleride de seçim çadırları var ve çok heyecanlı görünüyor burada seçim meydanları. Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Evet. Teyze merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan dedi. Merhabalar, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan dedi. Evet. Devam edelim. Hanımefendilere soralım. Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Cevap gelmedi. Amca merhabalar.
Merhaba.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu dedi. Merhaba hanımefendi, size de soralım. Anket yapıyor Sultan.
Erdoğan.
Erdoğan diyor.
Erdoğan.
Sormaya bile gerek yok. Eyvallah. Sultanbeyli'de anketimiz devam ediyor. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Bir oy yazdık. Teyze merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu dedi teyze. Amca merhabalar. Sultanbeyli'de anket yapıyor. Şöyle kameramıza bak. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan ya.
Tabii ki Erdoğan dedi. Evet. Teyze merhaba. Merhaba. Anket yapıyor Sultanbeyli'de.
He.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yok ya Erdoğan.
Yok ya Erdoğan.
Evet.
Teşekkürler. Sonuna kadar. Sonuna kadar. Evet. Merhabalar. Abi merhabalar. Emekçisin, sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi yani konuş az konuş.
Türkçe bilmiyor musun? Teşekkürler. Gençler merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu yani.
Kılıçdaroğlu'na iki oy daha yazdık. Amca merhabalar. Sultanbeyli'de anket yapıyoruz. Burası AK Parti'nin kalesi dediler.
Evet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Devam edelim. Buradan iki tane genç geliyor. Biraz gençlere soracağız özellikle. Gençler merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Bir oy daha yazdık Erdoğan'a. Teyze gel gel gel.
Erdoğan sonuna kadar. Soğanı bile yirmi yapsalar, otuz yapsalar.
Ha, dur. Soğanı yirmi de
Evet, kırk da yapsalar alacağız.
elli de olsa.
E, alacağım inadı Erdoğan.
Ekmek bulamasak?
Erdoğan.
Ekmek de bulamasak Erdoğan dedi teyze.
Bak burada bir kardeşimiz var, genç kardeşimiz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Amca merhabalar. Sultanbeyli'de anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Gel kardeşim.
Demirtaş abi.
Demirtaş aday değil biliyorsun.
O zaman Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Genç kardeşim merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Abi Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Amca gel. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Devam edelim. Anketimiz tüm hızıyla devam ediyoruz. İnsanlar çok rahat konuşuyormuş. Bunu gördüm. Ben ilk defa Sultanbeyli'de anket yapıyorum. Ve siyaset burada çok hareketli. Bir tane genç hanımefendi arkadaşımız var. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan dedi. Amca merhaba, sana soralım. Ne olacak bu seçim? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi bence Kılıçdaroğlu.
Bence Kılıçdaroğlu dedi. Evet, devam ediyoruz. Anketimiz çok hızlı burada. Kaç kişiye sorduk bilmiyorum. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Reis hiçbiri ya.
Hiçbiri mi? Amca merhabalar. Ne olacak bu seçim? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hangi kanal?
U B Haber.
U B Haber. Ya ikisi de hayır.
Kime vereceksin?
E, boş ver. Biz kullanmayacağız.
Evet, Sultanbeyli'de anketimiz devam ediyor. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Efendim?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Evet. Soralım. Şöyle hanımefendilere soralım. Hanımefendiler, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Genç kardeşim, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Evet, cevap gelmedi. Amca.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Dön şöyle kameraya bir.
<laughs> Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Tamam, bir oy daha yazdık Erdoğan'a.
Yaz, yaz. Bir de yaz, iki de yaz.
Merhaba, sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu dedi. Bir oy daha yazdık Kılıçdaroğlu'na ve anketimiz devam ediyor. Kaç kişiye sorduk hatırlamıyorum. Anketin sonucunda zaten göreceksiniz sonucu. Evet. Gençler küçük onların yaşı. Evet gençler, on sekiz olduk mu? Evet. Gelin böyle, gelin. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederiz. İki oy yazdık buradan Erdoğan'a. Şu kalabalığa da girelim. Burada bir abimiz var. Ağacın altında dinleniyor. Biz U B Haber abi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Demirtaş.
Demirtaş aday değil, içeride biliyorsun.
Bir oy Demirtaş'a, bir oy şey, bir oy H D P, bir oy Kılıçdaroğlu'na.
Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na.
aynen, aynen
Tamam, devam edelim. Şu gençlere soralım. Size de soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kaçtılar. Merhaba, size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan. Teşekkür ederiz. Teşekkür özür dilerim. Pardon. Şurada oturan amcalara da soralım birkaç adet. Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Amca soralım mı sana? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu. Yorum yok.
Erdoğan.
Erdoğan dedi. Evet.
Şuradaki beyefendi ve ardındaki iki hanımefendiye de soralım. Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yok.
Hanımefendiler zaten gitti. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi hangisine vereceğimizi biz de bilmiyoruz. Ne bileyim.
Sen bileceksin, kim bilecek?
Ya daha belli değil yani şu an.
Düşündün mü? on iki gün kaldı.
Düşündük, Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Kime vereceğiz?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Müzik var. Anketimiz devam ediyor. Sultanbeyli'de bir rüzgar var. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Hanımefendi size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan tabii ki. Evet. Amca sana soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Size soralım. Kılı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu abi.
Evet, devam edelim. Şu amcaya soralım. Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ben.
Sen misin? Tamam. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ben siyaset yapmıyorum.
Yapma. Oy vermiyor musun?
Olsa imkanım vereceğim de yurt dışına gideceğim. Ama Erdoğan değil, merak etme.
Erdoğan değil mi?
Kesinlikle olmaz.
Yok, merak etmiyoruz biz. Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yok sağ olun. Erdoğan.
Erdoğan dedi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Evet. Kılıçdaroğlu dedi. Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tanımıyorum onu.
İkisini de mi tanımıyorsun? Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan inşallah.
Erdoğan. Tamam, teşekkür ederiz. Evet, birkaç kişiye daha soralım. Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Bilmem.
Bilmiyor musun? Size soralım. Teyze Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan dedi teyze. Size soralım hanımefendi. Size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Gençler Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Demirtaş.
Demirtaş aday değil.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii.
İki oy da Erdoğan'a buradan yazdık.
Buradan sor.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sor bakayım.
Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Amca?
Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Yine bağırlar.